Hoş geldiniz. Videonun başlığını görünce ışık hızında tıklayan hatırsızlar. Bu videoyu çok beğeneceksiniz. Lafı uzatmadan videomuzun asıl amacına geçelim. İlk önce sitemize girelim. Siteyi ben açıklamaya bırakacağım. Şöyle ücretsiz form oluştur yazısı var. Ona tıklıyoruz. Ve buradan kayıt oluyoruz. Ben kaydımı oluyorum şimdi. Kaydınızı oluşturduğunuzda böyle bir ekran karşılıyor sizi. Yeni anket oluştur, anket şablonları. Biz uğraşmamak için direkt şablonlara tıklıyoruz. Kayıt formu, geri bildirim formu, sipariş formu. En iyisi kayıt formu. Sol alt kısımda bu şablonu kullan yazısı var. Ona tıklıyoruz. Soru ekleyelim. Adınız ne değil. Puan sil. Evet. Şimdi burada birazcık uğraşacağım. Bu kısımda ben sesimi kullanmayacağım. Müzik koyacağım. Siz aynı şekilde doldurursunuz. Benim yaptığım gibi yaparsınız.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bu formu neden oluşturduğumuzu bazılarınız anlamıştır ama anlamayanlar için anlatacağım. Bekleyiniz. Şu an formu yaptım, gördünüz. Her şeyi yavaşça ve şarkı eşliğinde gösterdim. Aynısını yapınız. Şimdi kopyalıyoruz ve TikTok'a geçiyoruz.
TikTok'a geçtiğimizde önemli olan bazı şeylerimiz var. Takipçi sayımız. Takipçi sayımız çok önemli. Yani takipçi sayımız 5000 ila 10.000 arası veya daha da yüksek sayılarda olursa daha iyi olur sizin için. Şimdi olayı açıklayayım. Şimdi sizin böyle bir hesabınız var yüksek takipçili. Ve bir tane hesabı çalmak istiyorsunuz yani. Ne yapıyorsunuz? Hesabın sahibiyle konuşuyorsunuz. Bir nevi arkadaş oluyorsunuz diyelim. Mesela şurada Dark Saga. Ben bu hesabı çalmak istiyorum. Ne yapmalıyım? İlk önce Dark Saga ile samimiyet kurmam lazım. Yani konuşmam, etmem, nasılsın, iyi misin, öyle öyle konuşmanız lazım. O samimiyeti kurmanız lazım. Ondan sonra şöyle diyebilirsiniz, yani örnek olarak veriyorum, o da size kalmış. Takipçi kazanmak istiyor musun? Benim hesabım gibi takipçin olsun istiyor musun? Öyle sorular soracaksınız. Evet derse vereceksiniz linki. Hayır derse zorlayın yani. Yapacak bir şey yok. Linki böyle yollayın gitsin. Şimdi Dark Saga'ya da şunu söyleyin. Linke girip bilgileri doldurması lazım takipçi kazanmak için. Kaç takipçi sayısı olduğunu falan filan o zaten bilir yani. Bilmeyebilir bu kadar gerizekalıysa, yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi ben Dark Saga'nın yerine geçiyorum. Merhabalar. Benim adım Dark Saga ve ben bir enayiyim. Ve canım arkadaşım bana link yollamış. Mecburen yapmak zorunda gibi bir şeyim. Hadi geçelim. Linki kopyalayalım. Kopyalasana lan. Heh. Kopyalayalım. Google'a geçelim. Evet. Şimdi yapıştıralım linkimizi. Ve git diyelim. Aa, burada sayı girmemizi istiyor. Hadi girelim. Gördüğünüz üzere bak, sınırlı sayı var. Kırmızı yanıyor. Bunu siz ayarlıyorsunuz. Bak 868 takipçi istiyorum ben. Yani 1000 takipçi isteyemem, bak ne oluyor. Gördüğünüz üzere 999 diyor. Ben de zorluyorum yani, zekiyim ben. Tamam diyorum. E-posta adresi istiyor benden. Canım arkadaşım benim. Bakın .com'u yazana kadar kırmızı gösteriyor. Yani site gayet iyi. Tamam diyorum. Ve benden şifremi istiyor. Allah Allah. Keşke burayı noktalı yapsaydım ya. O kadar da gerisini de siz halledersiniz. Zaten site Türkçe. Tamam diyorum. Ve gönder diyorum. Teşekkür ederiz. Bilgileriniz başarıyla gönderildi. Bilgilerim mi? Bilgilerim mi?
Lanet olsun dostum. Evet, şimdi Dark Saga yerine geçtim. Dark Saga'nın yaptığı gibi yani. Dark Saga aslında sizin örnek olarak gösteriyorum. O kadar da ayrıntıya girmeyeyim yani. Evet, Dark Saga'yı gördünüz. Dark Saga sizin kurbanınız işte. Paylaş seçeneği var. Paylaşın yanında sonuçlar var ve burada sonuçları gösteriyor bak. Bir tane görüntülenme almış canım arkadaşım Dark Saga ve direkt yanıtlamış. O kadar iyi birisi. Şimdi nereye tıklıyoruz ben de bilmiyorum.
2 hours later.
Bu sefer uygulama indirmemiz gerekiyormuş. Uygulamanın linkini gene ben açıklamaya bırakırım. Zaten uygulamanın ismini de görüyorsunuz. Şu anlık uygulama kalsın. Biz gene siteye geçelim. Yanıt ölçümleri yanında sonuç tablosu var. Oraya tıklıyoruz. Dışa aktara tıklıyoruz. CSV var. Ona tıklıyoruz. Ve aşağıda sağ alt köşede indir var. Ona tıklıyoruz. Tekrar indir kardeşim. Ben indirdim zaten, denedim, buldum. Şimdi az önceki dediğim uygulamaya giriyoruz. Ya uygulamayı açtıktan sonra reklam falan veriyor. O önemsiz. Alt kısımda bir CSV dosyası seçmek için tıklayın diyor. Ona tıklıyorsunuz. Dahil depolamaya tıklıyorum ben. Oradan download ve bizimki burada. CSV bilmem kaç numaralı. Ona tıklıyorum. Ve gördüğünüz üzere yanıttan kişinin kimliği işte. Bilmem takipçi sayısı, onu yazmıştık. Enayi miyim? Şifre, ne zaman girdi, gönderme zamanı falan filan, yani bütün ayrıntı burada. Bir kişi girdiği için bir tane, yani böyle 9-10 kişiyi birden gönderebilirsiniz bu linki yani. Yapabiliyorsanız yaparsınız arkadaşlar. Ben size sadece başını gösterdim. Gerisi sizde yani. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyecektim. Bir sonraki videoyu siz belirleyin lütfen. Yorumlara içerik yazmayı unutmayın. Tıkandım ben artık. Bundan sonra size bıraktım.